Bakıyor gözlerim.
Gitsem mi kalsam mı? Rüyadan uyansam mı?
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Kobe DL. Aha.
Çayı kahveyi hazırla Hakan, geliyoruz.
Allah çay kahvem yok. Şey.
Görüş okun var.
Bir düşman kaldı. Orada kal. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapayım birader sen?
Hangi taktik?
Line up, line up.
Çok oku.
Ay amısına koyayım.
Sen siktir git.
Look at those comms! Oh my god.
Under, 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 under.
Whoa, watch your back, watch your back, it's floating in on us!
Under again, under again.
Under again! Wait, why are we getting three of those in a row? Are you kidding me? Are you kidding?
No!
Oh my god, wait, go!
I got you, I got you, got you.
No, Oh my god, Scooty, Scooty, Scooty! Oh, oh my god! Oh!
Anlarsın halimi, yanar döner kalbim, bir bana mı buz oluyor, İçim dışım her gün bir umut arar.
Bak ciğerini sikerim. Bak bana geliyor.
Pues aquí ves todo tú normal, ¿verdad? Pero qué vergas es eso. <laughs> Y dije, qué vergas. Es de mentira.
I'm dead.
Kendinize mesela nerelisiniz deyince tabii ki bu topraklardansınız ama nasıl cevap veriyorsunuz nerelisiniz sorusuna?
Seven sevdiğini bir kalemle siler mi?
Kastamonu, Taşköprü.
دي القسوة يا عيني مرة مرة.
İkinci soru sosyal medyada filtreli.
Çok klas, çok teknik, çok akıllı, çok
Batıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de.
Kapanıyor. Yine akşam kaydediyorsun yüreğini.
1:30 gibi gelin dedi işte.
Emine ananı avradını.
Abi tam senlik. Ne tam benlik lan? Oğlum ne tam senliği ya, Allah Allah.
Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir?
Osman Bey.
Paralele bıraktı. Hincapié ortasını yaptı. Hincapié kaleye doğru ve gol!
Kanı bozuk, soytarı, yalaka, hıyar, dönme.
Duvar gibi önüme sen, dağ gibi senin de gönlünde dert.
Gün gelecek ve ben şu şarkıyı söyleyeceğim. Bekledik ama değdi, hatırla ne.
Pirzola yiyeceksen kasap Oktay'dan yiyeceksin. Bak yi beni değil, yi beni değil. Allah'ını seversen yi beni değil.
Pero qué casualidad que hoy tengo que realizar tareas se le moja. A dirección se te moja la tarea.
Bir tane de hıyarı götüne sok.
Canavarıymış. Nerede? Antepliymiş. Nerede? Boğa burcuymuş. Nerede? İşkolikmiş. Nerede?
Geçmişe geçmiş olan.
Let's get at it. You crush my heart and say it's nothing. You broke me down. I kept on cutting.
Odin'le kili dedem de alır söyleyeyim şimdi. Dedeme Valorant.
Deden yaşıyor mu? Deden yaşıyor mu?
Hayır.
O zaman alamaz.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Kyoto mix. Ne kadar ayıp ya.
Utanıyorum ben.
Letzte Frage geht an Apoyo Sicken aus Monzelfeld. Bitte.
Hallo, mein Name ist Siken, Apoyo Siken aus Monzelfeld. Ich möchte kurz Ihre
Arkadaşlar Camavinga'nın amcası onu getirdik. Yanında Adidas Camavinga'nın giydiği krampon da geldi. Efsane ürün stokta. Beyler şöyle gösterelim hemen iç etiketini. Maddeyin Vietnam yazıyor.
Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hep fakirlik, fukaralık, açlık, yoksulluk derdine düşmüş. Bak iyi dinle. İyi Bir dakika dinle.
Şu anda da öyle.
Dur lan. Dayı dur dur.
Sigara içmesen daha iyi senin için.
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Galatasaray'da transfer noktası çok konuşuluyor Mehmet. Burada bir numaralı aday gözüken Rafa Silva. Doğru. Süreç kolay değil ama oyuncunun istendiği doğru. Galatasaray'ın ilgisi var.
Hatta Jose Mourinho bile Rafa Silva'nın Galatasaray'la anlaştığını duydum. Oraya gidiyor demişti.
Kırayım mı lan kolunu? Kırayım mı lan kolunu? Ulan ben seni
Bir hadise göre Peygamber Hazreti Muhammed rahatsızlık anında ve gece yatağına gireceği sırada İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarını üfler ve elleriyle bütün vücudunu sıvazlardı. Bunu nereden biliyorsunuz? O kadar yıldan sonra bunun gelmesi de mesela zor baba. Bu bilginin doğru arkadaşlar, doğru. <laughs> Doğru, doğru. Vallahi doğru.
Kalbim sana hayırlı günler diler.